Dark Orbit'in yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz dostlar. Son bölümden bu yana bayağı bir gelişmeler oldu. Fark ettiyseniz şurada kırmızı bir ibare var. Bu demek oluyor ki bir tane modül takmışım. Onu da hemen size paylaşayım. Skylab'ım da bu şekilde. %15 NPC hasarı modülü aldım dostlar. Birleştir sayfasından bu bizi bayağı bir güçlendirdi. Şimdi ikinci hedefimiz olarak şey var, mesela şu an etkinlik var. 20 tane anahtar alabiliyorum normalde ama Apokalips sandığı alacağız. Geldiği zaman onu da hani göstermiş olayım. Şimdi şurada bir yerde sarı sarı bir modül daha var. O da hız veriyor. Burada. Bu muydu? Buralarda bir tane de yani hız veren Soles için şey var abi, modül var. Onu da almayı düşünüyorum. Ama akik kasmak gerçekten ölüm. Şöyle de modülümü göstereyim. %15 NPC hasarı Sentient Solace. Gayet güzel bir modül. Son haydi başlayalım dostlar. Ben biraz cephane falan kastım. Mecburi. Uyudum az ama yani yapmam gereken kapılar var. Ya aslında sıkıntı yok. Atlamıyoruz. Mesela Betam var. Gamam var. O yüzden sıkıntı yok. Atlayalım. Ama ekstradan uridium kasamıyoruz işte. Zeta yapmam lazım. Ekstradan uridium falan kasmam lazım. Ayarlayacağız. Günlük görevleri yapalım dostlar. Günlük görevlerden biraz ilerleyelim. Şöyle geldim görev kulübeme. Bastım. Günlük görevler dedim. Yani çok saçma sapan bir görev. Yani şunu niye yapayım ki? Benim ödüm iyiymiş. Kolay da bir görev ama yani boş bir görev. Öfkeli Nebula. Seni de yapalım. Anahtarı veriyorsun. Yankı anahtarı görevini yapmayacağım. Sürgün diye bir görev var. 4000 iridium veriyor. Kolay da bir görev. Bunu da aldım. Güzel. Ambarım da boş. Sıkıntı yok. Gidelim o zaman. Hala çarkım yok ama en azından böyle hızlı koşabiliyoruz. Hızlı gidebiliyoruz. Şurada bir kapı var. O da bir etkinlik kapısı. Şu an muhtemelen aç gözlük girdi burası. Oradan da LF5 parçaları elde ediyorsunuz. Birleştirden yapabilmek için LF5'i. Sevkiyatı da göstereyim. Bugün şöyle güzel R1'leri yollayalım gene. Ben sürekli sevkiyat yapıyorum zaten. 6 tane iznim olmuş. Gayet güzel bir izin sayısı. Sevkiyat gününde zaten uridiumları bitireceğiz. Hızlı test şu Prime kupon diye geçiyor değil mi bu aynen? Ondan çok yok. Prime kuponum da iyi sayıda olsaydı seri seri sevkiyat yapabilirdim. Sevkiyat gününde ama şu an yapmam. Şu an Prime kupon harcamak mantıksız. Uridium bile harcamak mantıksız. Fark ettiyseniz hep krediyle yolluyorum. İstesem Prime kuponum var. 10.000 Uridium verirdim ama sevkiyat günü değil. Hiç değmez. O yüzden normal yolluyorum.
Bizim şundan da kasmamız lazım ya. Kaç günü kaldı bu arada şeker etkinliğinin? Bizim şeker etkinliğinden çok işimiz var. 4 gün 12 saati varmış. Bizim bundan bayağı bir kasmamız lazım. Şu anda sanırım 6 tane eksiğim kaldı. O 6 taneyi de işte hem bugün hem yarın 2 gün içerisinde tamamlamam lazım. Bugün Perşembe. Aynen Perşembe, Cuma günü 2 gün içerisinde tamamlamam lazım. X4 oraya gidecek zaten. Kendi kasarken, şeker kasarken gidecek. Terör kapısını gene yapacağız. Terör kapısında çok fazla şeker kasılmıyor. En iyi şeyde kasılıyor. Saat akşam 7'den sonra 2.8'de falan 2.8'deki bosslardan çıkıyor en iyi. Şu an iyi kasılmadığı için hiç uğraşmıyorum ben de. Bunları kesmiyor. Bunları kesmeye de gerek yok. Bunlar çok yonga da vermiyor şu an. Spineller 2-3'teki spineller yonga vermiyor iyi. Şurada bir tane görev var Simon. X1 ile oynayalım da. Harcamayalım cephane. Petim nerede benim? Hı, petim de geldi. Uç abi kaç. Önemli değil. Simon lazım bana. Güzel. Devo görev var da boss Devo mu? Normal iki tane Devo istiyorsun. Tamam. Yanlış yaratıkları kesmeyeyim. Gemideki soğuma düzelmiş. Güzel. Ama tekrar soğuma olabilir gemi. Video içerisindeyken. Şu Devo'yu keselim. Devolarium. Gel bakalım. Simon'u da keseceğiz. Patladı mı? Patladı. Bunları kesme. Burguya da geçmedim. Benim hasarım bayağı arttı bu arada. Şu burguya da geçeyim, bir hasar testi yapalım sizinle ya, doğru. Gel bakayım sen buraya. Tak. 14.320 beslemesiz bu arada. Beslemem yok. Onun şeyini de söyleyeyim de daha besleme yok. Prolar full değil. Geliştirmeler full değil. Zeus Apis yok. Ve bu hasar. Bayağı iyi bu arada. Abi gene her yerde mayın var ya. 14K, 10K, 10K, 14K arası vuruyoruz. Güzel. 11K vurdu. Hasar güzel ya, 16K vurdu. 11.400.
Daha havuçları da fulllemedim bu arada. Öyle bir detay da var. Gemi çok iyi ya. Gemi olmuş ya. Gerçekten olmuş diyebileceğimiz statüde. Tabi savaşlar için değil yani, yaratık kesme anlamında. Zaten %15 NPC hasarı bu arada. Hani düşmanlara %15 daha fazla vurmuyor. Onu da şeyini geçeyim. Ekstra bilgisini. Sana da Devo vardı. Görmedim Devo ha. Ha, şimdi geldi gördüm. Bunu söylememi bekliyormuş her zamanki gibi. Keselim seni de. 100 tane dronium mu topla? Dur bakayım, bunların çöplerine toplamamı istiyor. İlk görev tamam. Bunu toplayayım. 16 24. Yani çöp toplayacağız. Sıkıntı yok. Oradan gel bakayım. Çöp toplamaya devam abi o zaman, ne diyelim. Biz 2-4'e doğru geçelim. Yol üstünde yaratık görürsek keseriz. Spinelmiş. Hiç lazım değil. Simon. Pet'in de lazerlerini bitirmem lazım. Petimizin de çok eksikleri var. O eksikleri tamamlamamız lazım. Oyun sesini de açabiliriz bu arada. Niye açmıyoruz? Bir saniye. Aa, scrap attı ha. Bizim daha fazla scrap kasmamız lazım. 20 anahtar alabiliyorum şu an. Apokalips sandığı geldiği zaman. 20 anahtar, şu 50 anahtar falan alabilsek daha hoş olur. Scrap kasalım. Ama şu anda da işte hem etkinlikler var hem cephane yoksunluğu çekiyorum. O yüzden scrap kasamıyorum. Cephaneyle uğraşıyorum daha çok. Video dışı. X4'üm daha fazla olsun gibisinden. Cephaneyle uğraşıyoruz. Şu ikisini keselim. Gidelim Sibelon keselim. Çöpünü ver. Ses açık, problem yok. Şu an videoyu saat 11.30'da çekiyorum. Hatta 11'i 40 geçiyor şu an. Ve saat 12'ye yetiştirmem lazım. <laughs> Çok iyiymiş o biraz işte. Ve video yetiştirmeye çalışıyoruz. Son dakikalarda. Bundan sonraki videolarda zaten rahat yetiştiririm. Saatler, hani bir saat aralıklı video attığım için. Simonlar. Heh, Sibelon gel bakayım sen buraya. Seni bir keselim. Senin çöpünü de toplayalım.
Güzel, hallettik. Çöpünü de toplayalım. 94 oldu. Şunu toplasam yeterli olur herhalde. Güzel. Şimdi bizim 2.7'ye gitmemiz lazım. Ya da 4.5'e gitmemiz lazım. 4.5 de olur, 2.7 de olur. 40 enerji 4K uridium iyiymiş. Mostalon Tallinn 2.7 ya da 4.5'e gitmemiz lazım. Pek fark etmez. Hangisine gideceğimiz? 2.7'ye gidelim. 595 uridium. Zaten uridiumun çoğu buraya gidiyor. Güzel alıyorlar. Gerçekten. Güzel. Şimdi X4'te oynayacağım. Tallinn ve Boss Tallinn ve Boss Talon'u keserken. X4'üm çok var. Ki hep X4 kasacağız. Bunlara benim sınırsız yapmam lazım. Böyle milyon milyon yapmam lazım. X4 kasılır. En fazla X4 var fark ettiyseniz. ABG'den kasıyorum. ABG'de de mesela X2, X3 çok gidiyor. X4 kullanmıyorum çok. X4 tek bir yerde kullanıyorum. O da Gamma'nın Pro şeylerinde, Proto gitlerinde kullanıyorum X4'ü sadece. Yani hiç kullanmıyorum. X2, X3, X1 şeklinde kullanıyorum. Ha, sıkıntı yok. Kar ediyorum. Artıyor cephaneler ama çok çok az artıyor. Bunun sebebi de gemi hala yetersiz güçte hani. Gücü hala az aslında geminin. O yüzden daha fazla cephane harcıyor. Mevzusu o. Ben hiç görmedim ama Boss Talon, Boss Talon bu arada. Geldik buraya da. Nerede o Boss Talon? Çok kalabalık ya maşallah. Kalabalık. 4-5'e mi gitseydik acaba? 4-5'e daha kolay bulurdum ha. Genelde 4-5'e daha kolay bulunuyor bu tarz şeyler. Biz bence 4-5'e doğru gidelim. Biz burada bulamayacağız. Aşağı doğru gitmemiz lazım ama. Aşağı doğru gideyim. Görürsem keserim, göremezsem yapacak bir şey yok diyeceğiz. Boss Talon, Boss Talon. Yine yolda şeyler bize vuruyor. Herkes Agatus'lara yöneldi şu an.
Talinler. Biz 4-5'te keseceğiz abi. En mantıklısı. Yok buralarda. Şu ne? Hemen bir şey yok. 4-5 aşağıdaydı diye hatırlıyorum. Doğru hatırlıyor muyum? Hep buradan bakıyorum ya. Evet, 4-5 aşağıdaymış. Güzel. Şunların ikisini de halledeyim. 4K uridiumumuzu da alalım. Yolumuza bakalım. Güzel. Ha gayret. Atlayacaksın kapıdan bugün. Ne oluyor ya? Burada yaratıklar bekliyor. <laughs> Yaratıklar bizi karşıladı bildiğin. Hoş geldin dediler. Ben bir uzaklaşalım. 4-5'e geldik. Uber Talin. Boss Tenor. Nokiler lazım değil bize. Boss Bernard, Uber Simon. Benim petim nerede? Benim petim gene yok ha. Patlamış muhtemelen. Evet, doğru tahmin. Bu pet hep patlıyor ya. Şu boss Talin'i alabilir miyim? Ha, X4 Sky'dan. Güzel. Boss Talon arayacağız şimdi. Ne kadar vuruyor mesela bu adam? Bu adam da 11K falan vuruyor. Benim kadar vuruyor ya adam da. Aşağı yukarı. Senin yaratık yok. Uber hani benden uzak dur. O bayağı güçlü. Boss Talon nerede abi? Boss Sibelon. Boss Devo. Boss Lokum. Nerede bu Boss Talon ya? Pet bulucum yok. Düşman bulucu. Hala yok. Boss Simon'lar. Uber Talon. Hiç ona bulaşamam şu an.
İki tane de anahtarım var ekstradan, onu açayım. Şimdi ne alacağız? Bu bana vurmuyor diye biliyorum. Doğru. Nano kondansatörü verdi. Teşekkür ederiz. Şunu keselim. Bana vurup vurup duruyor. Canımı sıktı. Bayağı da vuruyor bu arada. Bayağı da hızlı. Uber Interceptor. Gidip keselim seni. İşte güzel 72 ödüm verdi. Bu güçlü olan Stenur'denmiş. Vuruyor abi, vuruyor bu. 14K vurdu. Vuruyor mu bu? Vurmuyor. Bir şey bana 14K vurdu ama onu anlamadım neyin vurduğunu da. Bir şey vurdu. Sen kimsin dedi, vurdu yani. Bir 14K'yı gördüm. Simon, Sibelon, Sterner, Boss Sterner, Uber Simon. Bizim istediğimiz yok ha. Roket attı muhtemelen. Uber Lokum. <laughs> Giderken roket atıyor abi adam. Boss Sibo. Boss Simon. Ne oluyor be? Ani şaşırttı abi adam. Şeyi bozdu. Yönümü bozdu. Burada bir şey yok. Şöyle gidelim, şuraya dikkat edelim. Buradan hasar yemeyelim boş yere. Bulamadık ya. Aha buldum. Çağırdım hemen. Ha, şimdi. Şunu kesmemiz lazım bizim. Bu bize yapışırsa onunla birlikte çok fazla hasar vurur. Gemi dayanmaz. Şuna baksana, ölmüyor ki. Çok büyük bir ödül de vermiyor ya. Hani bu kadar zor kesmesine değecek bir ödül verse. Yani şimdi diyeceğim ki o iyi ki kesmişim. Ne verdi? 40. <laughs> Çok saçma sapan bir şey verdi. Şu boss talonu keselim bakalım. X4 ile. Cephanem yok ki başka. Şunu harca. Bitsin bu. Gidin ya. Hayda. Şunu şurada atma işte yani, hani kaçmaya çalışırken attı. Bitecek mi artık? Bitmiyor.
Al işte. Bendeydi o ya. Abi kaybettik. Neyse. Görüyor musun? Adam aldı. O kadar da vurmuştum. X4 yaktık o kadar. Adam aldı. Bot aldı. Şu olay çok saçma ya. Şunu niye sitesine öyle koyarsın ki yani? Şu olay yüzünden kaybettik. Yalnız bana saydı. Eyvallah kardeşim. Eyvallah. Bak bana saydı. Sağ olasın. Ha, grup kabul etmiş. Kral kardeşim. Eyvallah. Cansın. Allah adam sağ olsun grubu kabul etti de hallettik. Evet dostlar, videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoma like atıp kanalıma abone olursanız beni çok mutlu edersiniz dostlar. Desteklemek isterseniz de katıl butonum aşağıdadır. Seviliyorsunuz. Allah'a emanet olun. Yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınızın hepsini okuyorum. Biliyorsunuz, Allah'a emanet.